Sadece bir kez çiçek açan agave, halk arasındaki tanımıyla sabır otu bitkisi Kocaeli'nin Körfez ilçesinde bulundu. Dünya Mirası listesine alınan bitkiye ilişkin merak edilenleri alacağız, ekranlarınıza taşıyacağız. Bölgeye uzanacağız. HALIT YILMAZ muhabirimiz bizleri o noktada bekliyor. Tüm merak edilenleri kendisinden öğreneceğiz. Nedir bu agave yani sabır otu bitkisi Halit, senden dinleyelim.
Anda Üzmez, sabır otu deyince sabır nerede gerekli sorusunu biz ararken şunu da bulduk. 80 ila 100 yıl arasında yaşıyor agave, Güney Amerika ve Orta Amerika'nın endemik türü ve bu tür hayatı boyunca bir kez çiçek açıyor. Kameraman arkadaşım Deniz Kahraman'la buradaki agavenin olduğu yere geldik ama bahçede ikinci bir agaveye de rastladık. Bu da açmamış olanı. Bakalım o sabırla bunu görebilecek miyiz? Hikayesi ise şöyle. Muharrem Başkurt isimli vatandaş 1992 yılında inşası bitirilen Kışladüzü Aile Sağlığı Merkezi. Burası Hereke Kışladüzü Mahallesi ve bu merkeze eşiyle birlikte geldiğinde bahçede agave bitkisini görüyor. Dikkatini çekiyor çünkü aşağıda bir bitki var ve bitkinin devamında da bir ağaç türevi var. Ama bugüne kadar gelirken hiç bunun farkına varmamıştım diyor. İlgimi çekti, fotoğrafını çektim, internette aramaya başladım diyor ve TRT Haber'de Sakarya'daki bir agave bitkisiyle ilgili haberi gördüğünde fotoğrafını çekiyor. İnternette araştırıp bunun agave olduğunu tespit ettiğinde de bizimle iletişime geçti. İşte şu anda kameraman arkadaşım Deniz Kahraman'ın ekranlara getirmiş olduğu bitkinin o uzun ağaca benzer yapısı 25-30 gün önce bu kadar uzadı. Yani normalde kaktüs tarzı bir bitki ve bu bitki eğer çiçek açmaya başladığında bir anda boyu bir ay gibi sürede ağaç gibi uzuyor ve ömrü hayatında bir kez çiçek açıyor. Ve ana vatanı Orta ve Güney Amerika olduğunu söyledik. Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü UNESCO'nun da Dünya Mirası listesinde yer alıyor. Türkiye'de ise daha çok Akdeniz ve Ege iklimlerinde görülüyor. Ancak bu aile sağlığı merkezinin bahçesine nereden geldiği bilinmiyor. İşte agave alt tarafına bakıldığında kaktüs tarzı bir bitki. Ancak bitkinin içerisinden bir dal bir ağaç gibi kısa zamanda büyüyüp sonrasında ise yaklaşık 10 metreye kadar uzanıyor boyu. 60 ila 100 yıl, 80 ila 100 yıl yaşadığına dair bilgiler var ve o süre içerisinde bir kez açıyor. İşte birisi bahçesine dikecek olsa sabır göstermesi lazım. Belki hiç çiçek açtığını göremeyebilir. Nadir yetişen bitki kısa sürede bu boya ulaşıp sonrasında ise o 100 yılın sonunda da yaşamı bitiyor. Çiçek açtıktan sonra da 2 yıl daha yaşıyor. Onun da hemen bilgisini paylaşalım. O 2 yıl içerisinde bitki diplerdeki tomurcuklarını ve tohumlarını saçıyor. Sonrasında ise Eğer bölgeyi seviyorsa, toprağını seviyorsa, iklimi seviyorsa açıyor. Yani Kocaeli'nin Körfez ilçesi Hereke Kışladüzü mahallesinde nereden geldi bilinmeyen bu agave çiçeği, yani sabır çiçeği burada hem havayı hem çevreyi hem de ortamı sevip burada o 100 yılı tamamlamadan kısa bir süre sonra, 92 yıllarında yapıldığı hesaplanırsa kısa bir süre sonra işte gördüğünüz gibi 20. yılında, 25. yılında ve 30. yılında çiçeğini açtığını gözlemledik ve vatandaşın bize göndermiş olduğu o fotoğraflarla birlikte olay yerine geldik. İkinci bir agavenin ne zaman açacağını da takip edip onu da aktarmayı düşünüyoruz deyip sözü sana bırakalım Anda Özmen.